Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. <türülelüyor> <Muhteşem problem savaşlar. türülelüyor> <Yeah>. Mega, <türüle> Hazırsanız <başlayalım. türüle> ha. asla pes etmeyen biridir robot halidir Godzilla bu Kimine göre bir canidir Godzilla bu Sinirlenirse yok edebilir Godzilla bu demir gibi serttir Godzilla bu O bir savaş makinesidir Godzilla bu Her yerinden roket atabilir gidip hemen yıksın Kırsın her yeri ve birden insanlar kaçsın Kaos yaratsın ve şehri birden alev alsın Onun adı dendi, Bütün Titanları yendi Tek sayık noktası olan Kong'un baltasıydı Derdi Godzilla'yı durdurması için gizli üretildi Roketleri işe yaradı ve tek hamlede yendi Geliyor bak hadi kaç sana Kong değil bu onun gibi vursa da Gidor ama onu yenecek Yapma ya Şimdi açtım başına geliyor büyük bir bela Biriken ev işlerini hep erteliyorsan iş Bela Roket atarak burnu havada birine benzer Ya da bir robona havada karada durmadan uçar Konk gibi yaşamaz tek bir adada harada gürele hep vakitleri yıkabilir O tüm rakipleri yok dedikleri dev evet. karşında mekazilla adıyla ya. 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 Ha. Ha. Oh, Godzilla bu Asla pes etmeyen biridir Godzilla bu Titanların robot halidir Godzilla bu Kimine göre bir canidir Godzilla bu Sinirlenirse yok edebilir demir gibi serttir. Godzilla bu. O bir savaş makinesidir. Godzilla bu. Her yerinden roket atabilir. Godzilla bu. Ondan uzak durmak gerekir. Mega Godzilla karşısında Godzilla bana karşı savaşır yanında King Kong'la. Ha. Deviremez ikisi beni vuramaz yüzüme deki giderim üstüne deli gibi yenerim o devi. Vuruyor bana ama seremiyor ki yere beni. Savaşıyor tutuyor bak ellerimin İkisi biri olsa bile geçemez hiçbiri ben pes etmedikçe artar ikisinin sinirleri Yıkıldı sanıyor Kong konu Ama pes etmedi başarıyor hep zoru Savaşmakta direniyor ölüm nedir bilmiyor Ama Kong gelip bu duruma hemen bir el atıyor Roketleri atıyor üzerine ve patlıyor Mega Godzilla tek başına hepsiyle savaşıyor Tam işi şey bitti derken birden Kong çıkıyor Godzilla'yı Mega'dan kurtarmaya çalışıyor Son darbeyi de Kong atıyor. Bu savaş burada sona eriyor. Muhteşem. <laughs>